Valimiz ve Ajans Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Tekınarslan'ı kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, Ardahanlı, Ağrılı, Iğdırlı, Karslı hemşerilerimiz, hoş geldiniz. Şeref verdiniz, afiyet olsun. Böyle güzel bir toplantının tertip edilmesini sağlayan Kalkınma Bakanlığımız ve Kalkınma Ajansımıza teşekkür ediyorum. Kalkınma Ajansları, arkadaşımız kısaca bahsetti ama Türkiye'nin son yıllarında vücut bulan ve bölgesel kalkınmayı nasıl temin edeceğimize ilişkin analizler yapan, önermeler sunan kuruluşlar. Değerli Genel Sekreterimiz Hüsnü Kapı hocamız çok ayrıntıya girmedi. Ben birkaç şey ifade etmek istiyorum onunla ilgili. Ajanslar uzmanlık kuruluşları. Yatırımcıyla, iş yapmak isteyenle devlet arasında, yerel idareler arasında iletişimi sağlayan kolaylaştırıcı kuruluşlar. Yatırımcı kuruluşlar değil. Mevcut yapısı içerisinde çalıştırdığı otuzun üzerinde uzmanla, alanında çok iyi yetişmiş uzmanla sektör analizleri yapan, bölge analizleri yapan, geleceğe okumaya çalışan ve hangi alanlarda ne tür yatırımlar yapılırsa nasıl çıktılar elde edilir ve bölgesel kalkınma nasıl sağlanır, hangi eksenlerde yürünür. Buna kafa yoran kuruluşlar. SERKA olarak bizler de elimizden geldikçe siz değerli iş adamlarımızı, değerli e, hemşehrilerimizi her fırsatta bilgilendirmeye çalışıyoruz. Tabii Kars, Ardahan, Iğdır, Ağrı gelişmişlik sıralamasına baktığınızda ekonomik endekslerin tamamı neredeyse dip seviyelerini gösteren iller. Tabii bu Türkiye'nin görece sanayisinin veya ticaretinin belki çok da planlı olmadan Marmara bölgesine, Ege bölgesine yığılmasının da etkisiyle böyle oldu. Ama önümüzdeki dönem fırsatlar dönemi. Değerli hemşehrilerim, ben tabii birçoğunuzun hemşehrilik duygusuyla hareket ettiğini, elinizden geldikçe çeşitli alanlarda yatırım yapma arzusunda olduğunuzu biliyorum. Ama Ağrılı hemşehrilerimizde de çok değerli iş adamları var. Türkiye'de kendi alanında sektöründe öncü olmuş, lokomotif olmuş iş adamlarımız var. Onlar da dahil olmak üzere daha küçük ölçekli işletmelere sahip yatırımcılarımızla da konuştuğumuzda hep şunu söylüyorum. Bir yere yatırım yapmak için oranın hemşerisi olmak iyidir ancak yeterli değildir. Yatırımcı sırf hemşericilik saikiyle gider memleketine, oradaki ekonomik tabloyu yeterince görmeden, geleceğinde ne kazanacağını görmeden yatırım yaparsa en başta kendisine kötülük etmiş oluyor. Biz zengin bir hemşerimizi fakir bir hemşeri olarak görmeye başlıyoruz. Zenginliğinin belki hayır hizmetlerine, diğer alanlarındaki katkılarından da mahrum kalıyoruz.
E bu duygularla yapılan yatırımlar arkası gelmediği için bölgeye yatırım yapılmaz olmaktan çıkartıyor. Dolayısıyla hemşeri olmanın çok değerli olduğunu, motive edici olduğunu ifade etmek istiyorum. Ama bir yere yatırım yapacaksak oranın hemşerisi olmamız değil, oradan para bekliyor olmamız lazım. Biz şu anda, tabii arkadaşlarımız sizlerin değişik sorularını yanıtlayacaklardır. Ağrı'da, Iğdır'da, Ardahan'da, Kars'ta hangi alanlarda yatırım yaparsa hemşerilerimiz neler kazanabilir, bunları paylaşabiliriz. Bu coğrafyada, sırf Anadolu'da değil, güneyimizde olsun, Kafkasya'da olsun. Devletsiz hiçbir şey olmaz. Bunu civarımızdaki hadiselerden bir kez daha yakın günlerde görüyoruz. Bölgemizde de, Serka bölgesinde de bütün yatırımların ilerlemesinde, önünün açılmasında devlete müthiş bir ihtiyaç var. Biz de burada devlet görevlileri olarak başta işte Kars Valimizin de içinde bulunduğu bu gelişme alanlarını ifade ettiği tabloda olduğu gibi bizler de bütün yatırım alanlarını öncelikle sizlerle paylaşmayı istiyoruz. Ne yaparsak karşınıza ne çıkar? Akabinde de bütün girişimlerinizde bir okul yapıyormuşuz gibi, bir sağlık tesisi yapıyormuşuz gibi, bir yol yapıyormuşuz gibi sizlerin yatırımlarına öncü olacağımızı, katkı vereceğimizi, kolaylaştıracağımızı ifade etmek istiyorum. Bize düşen budur. Yoksa hadi hemşerim gel param var şuraya bir elli milyon lira yatır. Böyle hemşerilerimiz de olmuş. Yani tekstile, hayvancılığa, çeşitli alanlara yatırım yapıp bir iki yıl sonra ya bu kadar benden deyip gidenler de olmuş. Ama biz size öncelikli alanları kar edebileceğiniz, yatırımlarınızı büyütebileceğiniz, varlığınızı artırabileceğiniz alanları öneririz. Özellikle hayvancılık alanında, ben Ağrı özelinde söylememle birlikte Serka genelinde bunu e, genel geçer bir ifade olarak ifade etmek istiyorum. Hayvancılık alanında çok bakir bir alandayız. iki bin elli yılında Hindistan nüfusu Çin'i geçiyor. Dünyada en stratejik iki varlık olacak gıda ve su. Suyu da gıdanın bir parçası veya birini diyen türevi sayarsanız petrolden de, platinden de, metalden de çok daha önemli bir varlığa doğru dünya dönüyor. E bunda da ülkemizin çok ciddi potansiyeli var. Her ne kadar topraklarımızı, suyumuzu, havamızı hoyratça kullanıyor olsak da hala çok ciddi potansiyelimiz var. Ve ben Ağrı için hep şunu söylemişimdir. Ağrı'nın sanayileşmemesi Ağrı'nın avantajıdır. Her yerin sanayileşmesi şart değildir. Olmasın sanayi. Topraklarımız tertemiz, sularımız pırıl pırıl. Türkiye'nin güneş alma açısından Konya, Van, bundan sonra Ağrı geliyor. Dolayısıyla enerji yatırımından tutun, termale, madenciliğe kadar ve organik tarım olmak üzere önümüzde ciddi bir yatırım potansiyeli var. Bunun ayrıntılarını bilecek olan, hangi alana girilirse, nereden ne kazanılır bilecek olmak sizin işiniz. Bize düşen bu uzmanlık kuruluşumuzla yatırım yapılabilir alanları, kamunun bu alandaki teşviklerini ve kamunun kolaylaştırıcılığını sizlerle paylaşabilmek. Altıncı destek bölgesinde Ağrı.
Yani yaptığınız yatırımların geri dönüşüm hızı, maliyeti, iş gücü maliyetleri hepsi beşten, dörtten, üçten, ikiden çok daha avantajlı. Bana göre altı, yani eğer ben bu planlamayı yapıyor olsaydım teşvik bölgelerini Ağrı'yı on altı yapardım, ayrı konu. Kendi ilim açısından şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Biz e, yeni indik havaalanına, işte yarım metre karın on beş derece eksi soğuğun içinden geliyoruz. Diyarbakır'da altıncı bölgede, Urfa'da altıda, Mardin'de altıda. Sanırım Diyarbakır'da artık yakında badem ağaçları çiçek açar veya açmak üzeredir. Bizi de herhalde Haziran'da ya açar ya açmaz. Dolayısıyla teşviklerin de çok daha lokalize edilmesi, çok daha ayrıntılandırılması gerekiyor. Benim param olsa, yani Diyarbakır dururken, Şanlıurfa dururken, Mardin dururken Ağrı'ya, Ardahan'a gelmekte biraz tereddüt ederim açıkçası. Hem nüfus potansiyeli, hem iklim şartları, hem e, iş gücü, hepsini bir arada değerlendirmem gerekir. Ama bunların da ötesinde sizlerin yapacağı yatırımların SERKA alanında çok ciddi karşılığı olduğunu düşünüyorum. Turizm önümüzdeki dönemin inşallah çok daha huzurlu geleceğini hep beraber umut ediyoruz. Güvenlik algısının tamamen pozitife döndüğü, ki şu anda önemli ölçüde pozitife dönmüştür. Bir dönemde bölgeye çok ciddi turizm hareketli olacağına inanıyoruz. Şu anda Ağrı'da, özellikle Doğu Beyazıt'ta turizm yatırım yapmak isteyen, beş yıldız otel yapmak isteyen iş adamlarımız var. İki sene önce bırakın beş yıldızlıyı, belediye ruhsatlı otellerini bile kapatıp gitmeyi düşünüyordu insanlar. Yüz binlerce insan geliyor. Daha dün Ağrı Dağı'ndan on kişilik bir grup zirve inişi yaptı. Bugün otuz kişilik bir grup çıkmak üzere. Bunların hepsini bir arada düşündüğümüzde SERKA alanında hemşericiliğin de sağlayacağı motivasyonla yapılacak yatırımlarda ekmek var diyebilirim. Kaldı ki madencilik, gururla paylaşmak istiyorum sizinle. Termal kaynaklar hala çok bakir. Özellikle enerji üretilebilir derecede sıcaklığa sahip bizim Diyadin termal kaplıcalarımız var. Bilenler vardır. Ee, bir iş adamımız orada çok ciddi bir proje hazırladı ve şu anda dünyanın en modern serasını yaptık biz orada. Türkiye'nin demiyorum, Ağrı'nın demiyorum. Dünyanın en modern serasını yaptık. yirmi dekar. Önümüzdeki dönemde iki yüz dekara kadar çıkacak. Organize tarım bölgesi ilan edilecek inşallah. Ve en büyük seracılıkta gider kalem olan sıcak suyu neredeyse bedava elde edecek. Şu anda seksen dört seksen beş derecede dere gibi akan suyumuz var. Boş akıyordu yıllardır. Biz ne yaptık? on beş sene önce orada özel idarenin sahip olduğu ve e, artık batmaktan bile aciz hale gelmiş bir şirketimiz vardı. Özelleştirdik. Ciddi, inançlı, memleket sevgisini her zaman ön planda tutan ama yatırımcı rolünü de ihmal etmeyen hemşerimize Şu ana kadar on milyon civarında yatırım yaptı. Bizim şirketin e, hazır suyu satıyordu, her sene zarar ediyordu. Elektrik parasını kendi ödeyemiyordu. Böyle bir şirketten şimdi dünyanın en modern serası kuruldu. Önümüzdeki dönemde termal turizmle ilgili çalışmalar yapılıyor ve bir sonraki fazla da inşallah enerjiye dönük yatırım yapılacak. Yine kromla ilgili. Dünyanın en iyi graniti ve mermerinin Diyadin'de olduğunu ifade ediyorlar mermerciler. Kağıt kalınlığında işte Van'da bir hemşerimiz yapıyor. Vanlı bir hemşerimiz yapıyor. Tamamını Amerika'ya satıyor. Geldi. Bundan daha iyisi Diyadin'de var dedi. Dolayısıyla yatırımlarla ilgili bizler sizlere fikir verici olabiliriz. Elimizdeki kamu bilgilerini paylaşırız. Akabinde de geldiğinizde sizleri bağrımıza basar ki bizler sizin misafiriniziz aslında dışarıdan gelmiş kamu görevlileri olarak. Ama sizler de oraya geldiğinizde bizlerin sizlere sunacağı bütün destekleri çok seri bir şekilde kamunun geleneksel hızından e, şaşıracak şekilde daha hızlı karşınızda bulursunuz. Ben diğer vali arkadaşlarım adına ve mahiyetimizde çalışan bütün bu alanla ilgili arkadaşlarım adına bunun taahhüdünü sizlere verebilirim. E, sözlerim biraz fazla uzun olmuş olabilir ama özellikle girmeyi düşündüğünüz, yapmayı düşündüğünüz iş alanlarıyla ilgili hangi konuda sorunuz varsa lütfen bizlerle paylaşın. Bu ülke hepimizin koyacağı bir taşa ihtiyacı olan bir ülke. Bölgemizde işte Ağrı Türkiye'nin sekseninci gelişmiş ili. İşte Ardahan'da onun üzerinde oluyor falan. Hepimizin katkısına ihtiyaçı var. Burada gönül lazım. Ama en başta ticaret lazım. Para kazanmayacağınız bir yere lütfen gelmeyin. Yani ben geleceğim orada şu işi yapacağım derseniz ben size zarar edeceğine inanıyorsam ben size söylerim. Ama ben organik tarım yapacağım. Ağrı'dan bana on bin dekar arazi bulun ve bu yaptığım ürünü götürüp direkt İsviçre'de satacağım. Ekmeğin tanesini on euroya satacağım ben diyorsanız gelin bunu beraber yapalım. Hepinize kolaylıklar diliyorum. İşlerinizde başarılar diliyorum. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum.